Herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle içi fındıklı, dışında çikolata ve Hindistan cevizi olan bir kurabiye yapmak istedim. Siz de benim gibi eğer kurabiye yapmayı ve yemeyi seviyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Hemen kurabiye malzemelerimi sayayım size. Burada 250 gram margarinim var. Bir su bardağı kavrulmuş fındığım, kabartma tozum bir paket, bir paket vanilya, 1 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri. Hemen yapmaya başlayalım. Şöyle yoğurma kabıma aldım. İçerisine oda ısısında olan bir paket margarinimi bırakıyorum. Ardından bir tane yumurtamı kıracağım. Sonra bir su bardağı pudra şekerimi de ekleyeceğim. Vanilyamı da ekliyorum. Kabartma tozum. Bütün malzemelerimi ekledim. Şimdi hepsini güzelce yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hamurumu olabildiğince pürüzsüz hale getirmeye çalıştım. Şimdi içerisine azar azar unumu koyacağım ve yoğurmaya devam edeceğim. Şöyle bir su bardağı koyacağım. Şöyle ikinci su bardağımı da ekliyorum azar azar. Önce bir yarısını koydum. Yavaş yavaş yarısını da ekleyeceğim. Diğer yarısını da ekliyorum. Üçüncü su bardağımın yarısını da ekleyeceğim. Öbür yarısını da ekliyorum. Şu ana kadar toplamda kurabiyem için 3 su bardağı un koydum. Şimdi dördüncü su bardağımın yarısını daha ekleyeceğim. Yoğurmaya devam edeceğim.
Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi benim artık kurabiye hamurum hazır. Oldukça iyi bir kıvama sahip. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Sizinki de böyle olsun. Aslında yaptığım hamurun diğer kurabiye hamurlarından çok da bir farkı yok. Tatlı hamurlardan bahsediyorum. Ama içine fındık koyunca tabii ki de daha lezzetli bir kurabiye olacak. Hamurumu bir kenara alıyorum. Olduğunuz kavrulmuş fındıkları içine iri iri olmasını istediğim için ben bıçakla keseceğim. Robottan geçirebilirsiniz ancak bu sefer ağza gelmeyebilir. Ama ben ağza gelmesini istiyorum yerken. O yüzden bunları ufak ufak doğrayacağım. Evet, bütün fındıklarımı doğradım. Şimdi hepsini kurabiyenin içine atacağım. Şimdi bunu da güzelce yoğuracağım. Şimdi artık kurabiyelerimi şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine alacağım. Kurabiyelerimi böyle ceviz büyüklüğünde yapacağım. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ufak ufak yapabilirsiniz. Ama ben şöyle ceviz büyüklüğünde yapacağım.
Evet, kurabiyelerim artık fırına girmeye hazır. Şimdi bunları 180 derecede altlı üstlü şekilde yaklaşık 20 dakika kadar pişireceğim. Yani üzerleri böyle kızarmayacak, hafif beyaz kalacak. Kurabiyelerimiz piştikten sonra görüşürüz. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. Şöyle 10-15 dakika kadar kurabiyelerimi soğuttum. Şöyle bir tabağa aldım. Gördüğünüz gibi zaten çok öyle kızarık değil aşırı. Sizinkiler de böyle olsun. Şimdi bunları burada erittiğim çikolatanın içine batırıp ardından Hindistan cevizine bulayacağım ve servis tabağıma alacağım. Başlayalım hemen. Şöyle ben sadece üstünü batıracağım ve şöyle Hindistan cevizimi Götürüp şöyle güzel bir şekil vermiş oldum. İsterseniz hepsini batırabilirsiniz. Hiç fark etmez ama böyle de güzel oluyor. Şöyle. İsterseniz bunu böyle çikolataya batırdıktan sonra tekrardan fındığa batırabilirsiniz. Antep fıstığına batırabilirsiniz, cevize batırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hangisi varsa evinizde onu kullanabilirsiniz. Evet, kurabiyem böyle. Gördüğünüz gibi. Hemen birisini şöyle açıp size içini göstereyim. İçi şu şekilde. Gördüğünüz gibi fındıklarım da duruyor. Gayet güzel pişmiş. Ben tam 20 dakika pişirdim. Siz de öyle yapın çünkü tam oldu. Tadı da oldukça güzel. Eğer çayınızın kahvenizin yanında ne yapacağım diye düşünüyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.